Yakın ha, git sağda. Pizzaya da sağda. Bir tane daha var.
Oo, kaç?
yüz yirmi, yüz
Wall kırılıyor.
Aynen abi.
yirmi Sage.
Ortada düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
What?
Oynayacağım, bekle, oynayacağım onu, oynayacağım.
Sızı bizim çocuk abi bakın.
Oma short'taydı, seksen vurdum. Çok low.
Okey.
Ayakta kalan son oyun.
Mid. Allah'ım.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Atla traplere bakar mısın?
Son otuz saniye.
Biliyor.
Düşman kaldı.
Ay ay ay.
What what what?